Evet sevgili izleyenlerimiz, İş ve Başarı Dünyası'nda sektörünün en iyilerini sizlere sunmaya devam ediyoruz. Bugün güzel ilimiz Çankırı'dayız.
İsmim Nagihan, 30 yaşındayım, evliyim, iki çocuk annesiyim.
Çok güzel. Nasıl oldu bu sektöre başladık Nagihan Hanım?
Kendi çocuklarımın ürünlerini dikmeye başladım.
Hı hı.
Nevresim, battaniye gibi. Daha sonra arkadaşlarımın bebek hazırlıklarını yaptık.
Çok güzel.
Böyle kulaktan kulağa duyuldu. Bebek ürünleri, bebek tekstili, büyükler için nevresim takımları, pike takımları yapabiliyorum.
Hı hı. Süper. Bebek tekstili dediğimizde sadece battaniye kısmı,
<laughs> Nevresim, battaniye, pike.
bunun dışında tulumlar.
Aklımıza gelebilecek her türlü. <laughs>
Güzel. Bir de toka çalışmalarımız var böyle.
Evet.
Kişiye özel çalışmalarımız var mı?
Kişiye özel, evet.
Kişiye özel neler yapıyoruz?
Kişiye özel mutfak önlükleri dikiyorum.
Çok güzel.
Yine istenilen ürünleri dikmeye çalışıyorum.